Çevre nefes almak için bir imkandır. Çevre, doğa, toprak emanettir. Çevre bir nevi candır.
Zaman bendedir, mekan bana emanettir. Şuuruyla, şiarıyla, anlayışıyla çevreye sahip çıkmak bugün biz gençlerin en önemli ve en büyük vazifelerinden biri. Çevreye ve kainata karşı o emanet bilinciyle sahip çıkmaya devam edelim.
Adım Muhammed Sufyan, Hindistanlıyım. Doğal ve çevreyi korumak üstümüze en büyük hakkıdır.
Çevreyi korumak, hayat korumaktır yani.
Biz hepimiz Müslümanız. Allah diyor ki İnna Allah yuhibbul mutatahhirin. Allah temiz olanları sever. Çevre olsun, insan olsun her zaman temizliğe dikkat etmemiz Müslümanlığımızı bir e, belgesidir.
Ee, evlerde kaldık, sokaklara çıkamadık, balkona çıkmak da yasak diye bir cümle de duyduk. Ee, bunun üzerine e, doğada olmak, çevrede olmak her, her zamankinden daha fazla e, bizi mutlu etti. E, biz de en son diyoruz ki çevre temiz kalmayı hak ediyor.